Merhaba, ben Doktor Serdar. Size bugün domatesten bahsedeceğim. Domatesin faydaları nedir? Domatesin içinde neler var? Domatesin içerisinde likopen bulunmaktadır. Kırmızı rengini o verir. Güneşin ultraviyole ışınlarından korur. Hücre hasarını önler. Potasyum, vitamin B ve E içerir. Domates bağışıklık sistemimize önemli katkıda bulunur. Antioksidandır, zararlı maddeleri hücrelerden uzaklaştırır. Kanserleri önlediği söylenmekte. Akciğer, mide ve prostat kanserleri bunun içinde sayılır. Domates kalp damar sağlığına da önemli bir katkıda bulunmakta. L D L denen kötü huylu kolesterolü ve tansiyonu azaltmaktadır. Domatesin şaşırtıcı bir etkisi ise gözlerimizle ilgili. Lutein ve zeaksantin adlı maddeler özellikle elektronik cihazların mavi ışığından bizi korur. Yaşlanmayla gelişen görme bozukluklarını azaltmaktadır. Domates solunum sistemimize de önemli katkılarda bulunur. Akciğerlerde sigaranın etkilerini azaltmaktadır. Amfizem gelişimini yavaşlatır. Antioksidan etkisine bağlanmaktadır. Araştırmalar ise halen devam etmekte. Damarlarımızda ise önemli bir etkisi var. Daha az felç riski, daha az pıhtılaşma görülür. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.